Merhabalar sevgili terazi ve yükselen burcu terazi, ay burcu terazi olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili terazi burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım 2025 Mart ayında seni neler bekliyor? Şöyle kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. Mart ayında terazi burcu arkadaşımı neler bekliyor? İlk kartımı aldım, denge. <laughs> Şimdi yani sana diyor ki sevgili terazi burcu, ne olursa olsun dengede kal, meditasyonunu yap, duanı et. Mart ayında senin için en önemli olacak olan şey dengede kalmak sevgili terazi burcu. Ben bunu birazcık uyarı olarak aldım arkadaşlar. Büyücü kartı. Şimdi şöyle etkileşimin çok yüksek olacak. Yani yaptığın işlerde başkalarını etkileyebileceksin, kariyerinde, ilişkilerinde. Burada aynı zamanda çekim alanın o kadar kuvvetli olacak ki sana uzak mesafede olan ne varsa bunlar sana böyle pıtır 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 gelmeye başlayabilir sevgili terazi burcu. Şimdi dediğim gibi dengede kalmak çok önemli ve burada bütün elementleri elinde bulundurabileceğin bir süreç olacak Mart ayı senin için. Ve burada bir yolculuk. Bazılarınızda arkadaşlar araç alma, araç değiştirme gibi konular söz konusu olabilir. İmparator işte bir teklif. Şimdi geçtiğimiz 7 hafta, 7 ay bazılarınız için çok daha uzun bir vade de olabilir arkadaşlar. Aynı şekilde dörtlü vadeler yıl olarak da alabilirsiniz, hafta ve ay olarak da alabilirsiniz. Geçmişte yarım kalan konular sana gelmesi gerekip de gelmeyen, yarım bırakılan, çünkü burada çok güçlü biriyle bir işbirliğine oturmak var açıkçası. Koç burcu ya da Koç burcu etkisini oluşturan biri. Hani o izlenim olabilir ya da güneşi yükseleni koç olabilir. Olmak zorunda değil. Böyle kendi işini yapan, güçlü, ne istediğini bilen, birazcık böyle bir katı kuralları olan diyelim, tam böyle bir imparator. Bu kişiden gelecek olan bir teklif söz konusu. Aynı zamanda burada ben senin şunu görüyorum. Hani ben artık bir karar aldım ve hayatımda ilerlemek istiyorum. Yani engellere takılmadan ilerlemek istiyorum diyorsun ve yola koyuluyorsun. Bir hazırlık içerisindesin sevgili terazi burcu. Ama bu hazırlık o kadar detaylı, o kadar etkileyici ki kariyerinde, ilişkilerinde, özel hayatında, hayatının geneliyle ilgili artık yola çıkıp o tahtına oturmayla ilgili çok güzel bir hazırlık içerisindesin. Şöyle bir bakalım. Yani burada kararlısın. Hani ben planımı, programımı yapıyorum ve evet şimdi evet kule kartı. Ben planımı, programımı yapıyorum. Artık bir yola çıkıyorum dediğim bir durum söz konusu. Şimdi kılıç beşlisi Yani burada kendi imparatorluğuna sahip çıkacaksın. Aynı zamanda güçlü biriyle yapacağın bir ortaklık söz konusu. Ayın 7'si, 17'si, 27'si, 4'ü, 14'ü, 24'ü. Bu tarihlere dikkat et lütfen. Mart ayının 16'sı civarı. Şimdi ben tarih veriyorum tarotta ama arkadaşlar buna çok fazla takılmayın. Artı eksi olarak alabilirsiniz. Herkese çok farklı çalışabilir. Mart ayının 16'sı ve civarı yine artı eksi olarak alın. Tarotta hatta artı 5 artı 10 artı 5 olarak alın. Artı eksi yok. Artı 5 eksi 5 olarak alabilirsin. Şimdi ben yükselen terazi olarak konuşamıyorum şu an. Şimdi burada bazı dedikodular söz konusu. Ben seni aynı zamanda sinirli gördüm. Yani burada seni üzen, kıran, yoran ne varsa bunları böyle patır patır aşağıya dökebileceğin ve bazı insanları, bazı kişileri ve olayları hayal kırıklığına uğratacaksın. Yani bu bu kadar naifti, bu bu kadar hassastı, bu bu kadar böyle sesi çıkmıyordu ya, ne oldu buna, <laughs> böyle bir şey olabilir, anlatabiliyor muyum? Şöyle bir bakalım. Evet, burada dedikodular ve söylemler var fakat ben bu dedikoduyu sana zarar verebilecek bir etkide değil de insanları şaşırtabileceğim bir etkide aldım. Yani sen bir şeyler yapıyorsun, hummalı bir çalışma içerisindesin ve başkalarını şaşırtıyorsun. Şimdi burada bazı söylemler var ama onları çok da hani iple takmayacağım bir süreç olacak senin için terazi burcu. Tamam mı? Yani burada atıyorsun. Sana zarar veren, bak sana zarar veren bu kötü alışkanlıkların bile olabilir. Kişiler, olaylar, durumlar, alışkanlıkların, bunları atıyorsun, bırakıyorsun ve bir yüzleşmeyle yapıyorsun bunu. Yani karşı tarafın bundan haberi var. Birazcık birilerini cimcikleyebilirsin açıkçası ama dengeli bir şekilde. Yani senin kavgan da zaten çok naiftir. Dengeli bir şekilde hafif bir iğneyi batırıyorsun. Sonra yıkman gerekeni yıkıyorsun gibi düşün yani. Sevgili terazi burcu, böyle bir etki. Şöyle bir bakalım. Şimdi kupa üçlüsünden sonra ne gelecek? Burası bakalım bir. İmparatoriçe. Tamam, burası çok güzel. Çok çok güzel ya. Bolluğun, bereketin çok artacak. Özellikle dişil enerjilere sesleniyorum. Mart ayında bir haber. Mart ayının 3'ü, 13'ü, 23'ü civarı. Daha çok 23'ü ve 13'ünden sonraki süreç daha çok baskınlık gösterebilir arkadaşlar. Bir kutlama, bir başarı, bir zafer, bir sınavın sonuçlanması, bir projenin bitmesi, aynı şekilde bir iş görüşmesinin sonlanması gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Kendinle ilgili bir şeylerin sonucunu almaya başlayabileceğin dişil enerji arkadaşlar. Beyefendi arkadaşlarım da dinleyebilir, hanımefendi arkadaşlarım da diyebilir. Dişil tarafı ağırlıkta olan kişiler ve ruhlar diyelim. Burada doğurganlığın, bereketin ve üretkenliğin çok artacak. Sanatsal konularla ilgili ya da becerilerle ilgili sanatın pek çok dalı var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları tek tek sayıp süreyi uzatmaya hiç gerek yok. Yaratıcılığın çok artacak, doğurganlığın çok artacak. Arkadaş ortamı ve grup çevrelerinde Terazi burcu iş hayatında olabilir. Burada oldukça dikkat çekebileceğin ve bir kutlama, bir başarı elde edeceğini gösteriyor açıkçası. Yani burada emeklerinin karşılığını alacaksın ya. Özellikle 3'ü, şimdi 3 3 kupa üçlüsü, imparatoriçe 3, 3, 13, 23. Yine bu tarihlere artı eksi olarak bakın, çok sevindirici bir haberin gelmesi. Sıkıntılı bir sürecin seninle ilgili sonuçlanmasıyla ilgili bir durumdan bahsetti. Peki o zaman şöyle bir bakalım. Ama burada şimdi kılıç beşlisi nasıl biliyor musun? Şimdi aşıklar kartı döndü arkadaşlar. Alalım, ayıp olmasın. Şimdi buradaki aşıklar kartı. Şimdi burada kılıç beşlisi, evet. Yani burada bir dedikodu kazanı kaynıyor gördüğün gibi ama bunları bir haddini bildireceksin yani. Tam da az önce özetlediğim gibi. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Şimdi aşıklar kartı ters döndü. Şöyle bir bakalım. Asılan adam. Somut olarak aşk hayatını birazcık beklemeye alacaksın Mart ayında. Özellikle Mart ayının 12'sine kadar olan süre içerisinde. Burada sevgili Terazi burcu aşk hayatınla ilgili, şimdi bak kılıç yedilisi. Aşk hayatınla ilgili bir kararsızlık var. Yani senin bu kararsızlığın <laughs> acaba benim için doğru kişi o mu, bu mu, şu mu dediğim bir durum söz konusu. Balık, akrep, koç, boğa arkadaşlar. Burada böyle bazılarınız, şimdi şunu da alalım da şöyle bakalım. Şimdi aşk hayatıyla ilgili bir kararsızlık söz konusu. Özellikle ayın ilk yarısına kadar sevgili Terazi burcu aşk hayatını bir beklemeye alacaksın. Burada aşkı yaşama sürecin şöyle gerçekleşecek. Aşk için ayrı bir açılım yapacağım. Arkadaşlar bu seri bitsin. Orada detaylı bir şekilde bakarız. Buradaki aşkı ve sevgiyi çalıştırma enerjini senin kendine. Yani İmparatoriçe'den sonra bir de aşklar kartı geldi ya. O aşkı, sevgiyi, bereketi kendine çalıştırmak, maneviyatını güçlendirmek, hani böyle çiçek, böcek aşkı, bu her şey bir aşk. Yani içindeki o sevgiyi, saf sevgiyi hissetmek. Zaten hepimiz bir bütünün parçasıyız arkadaşlar, 11-11. Böyle bir şey. Yani o aşkı kendine çalıştırabileceğin bir süreç olacak. Somut olarak da bireysel işte o bu şu beklesin dediğim bir durum söz konusu. Fakat bir ikilem var, bir kararsızlık var. Bakın arkadaşlar, bir kısmınız özellikle şüpheleniyorsanız, yani bu kişi göründüğü gibi kişi değil, beni aldatıyor, beni kandırıyor, gösterdiğinin arkasında çok farklı bir şey var diyorsan, yani kılıç yedilisi asa dokuzu, zaten bir tedirginlik içerisindesin, bir korku içerisindesin aşk hayatınla ilgili. Kandırıldığın ne varsa burayı sadece aşk olarak o almayalım. Hayatınla ilgili şimdi bak, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, özellikle ayın 7'sine ve 9'una kadar olan süreçte, hatta 12'sine kadar sen böyle bir tetiktesin. Bir bekliyorsun, olayları geri planda izliyorsun. Böyle birazcık bir araştırma içerisindesin. Bak hayatının geneliyle ilgili, kariyer hayatın, aşk hayatın, şu korkuyu yapma sevgili Terazi burcu, korkuyu asla çalıştırma.
Bir de burada bak şimdi başını da sarmışsın, elinde de şeyin, kendini koruma altına almaya çalışıyorsun. Bitirmek istediğin şeyler seni o kadar çok korkutuyor ki bağımlılıkların, aile sorumlulukların, çevrenle ilgili yaşadığın sıkıntılar, kariyerinle ilgili o kadar güvensiz bir hale gelmişsin ki bak tetiktesin ya, korkuyorsun. Çok güçlü bir değişim var Mart ayında fakat bir şeylerden korkuyorsun Terazi burcu. Bunları arkadaşlar örneklendirebilirim. Fakat hem süreyi uzatmak istemiyorum açıkçası. Yani burada bir tedirginlik var. Senden gizlenen ne varsa bunlar açığa çıkacak. Bir kısmınız için ben şunu aldım. Geçmişte yarım kalan bir aşk, yaşanılması gereken bir aşk, aynı zamanda hem aşk hem iş ilişkisi olabilir. Başkalarının söylemlerinden dolayı yarım kalan bir şey Mart ayında tamamlanabilir. Bununla alakalı da gerçekliklerle yüzleşebilirsin. Kim seni aldatıyorsa, kim arkandan iş çeviriyorsa, sana kim diktatörce yaklaşıyorsa, kim sana baskınlık göstermek istiyorsa ya da neyse bunlarla ilgili farkındalığın artacak. Fakat şu korkuya dikkat et. Bir de bazılarınızın kedisi var arkadaşlar. <laughs> Bak burada da tam tepende seni koruyor. Kedi, köpek varsa çok ciddi bir koruma altındasınız arkadaşlar. Şimdi şu asa dokuzlusu, ölüm. Yani Mart ayında çok ciddi bitişler var. Çok ciddi bitişler var Terazi burcu. Ölümden sonra ne gelecek diyelim. Bakalım. Yıldız. Arkadaşlar ölümden sonra gelen karta bakar mısınız? Şuradan ben iki kart daha alacağım. Kupa altılısı. Bir kart daha alacağım. Şu döndü, güneş kartı döndü gördünüz arkadaşlar. Şimdi yıldız, kupa altılısı, güneş kartı. Yani bunun üzerine hiçbir şey söylemiyorum. Sevgili Terazi burcu. Resmen zirveye son bir adım kalmış. Zirveye son bir adım kalmış. Tam böyle bir oh be güneşi gördüm diyebilirsin. Yaz ayları da senin için çok önemli olacak. Fakat ben Mart ayını senin için daha çok ayıklanma süreci olarak gördüm. Mart ayında ne ayıklayacaksan ayıklıyorsun. Bak geçmişte yarım bıraktığın işin, projen varsa, şimdi kupa altılısı zaten barıştır, huzurdur, sevgidir. Diyor ki Mart ayında sevgi çalıştır. Evet burada pek çok şeyi temizleyeceksin, öldüreceksin, dönüştüreceksin. Bunun için zaten çok kararlısın. Ama ne olursa olsun dengede kalarak, sevgi merkezinde kalarak, paylaşımcı olarak Mart ayında çocuklara yardım etmeyi de unutma lütfen. Paylaşımcı olmayı lütfen unutma. Burada zaten hani sen bir şey yapmasan bile sistem tarafından dürtükleneceksin ve temizlenecek. Ve diyor ki bak zirveye son bir adım kaldı Terazi burcu. Özellikle yaz aylarında çok keyifli geçireceksin. Yani bu Mart ayında yaptığın ne varsa Ya bu bir şeye hazırlanmak ve onu sonuçlandırmak da olabilir. Herkes de farklı çalışacak tabii ki bu, yani genel açılım. Ya bu sana zarar veren ne varsa diyorum o yüzden. Şimdi burada işte bak bunlar bitiyor, temizleniyor ve burada tanınmak, ünlenmek, güçlenmek, güçlü kişilerle işbirliği yapma durumları söz konusu. Geçmişte hak ettiğin fakat hakkının yendiği ne varsa bunları takır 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 alacaksın. Yenileriyle birlikte alacaksın. Geçmişte kaçırdığın bir aşk fırsatı çok daha iyi bir aşk karşına gelecek. Geçmişte kaçırdığın bir iş fırsatı çok daha iyisi ve güçlüsü karşına gelecek sevgili Terazi burcu. Burada çok güçlenmek var arkadaşlar yani. Hem geçmiş ve hem gelecek. Hani bunun üzerine ben başka hiçbir şey almak istemiyorum. Bu üç kart kolay kolay da bir araya gelmez açıkçası. Peki melek kartına bakalım. Ama iyisin yani, bak etrafında böyle saçma sapan şeyler oluyor ama sen iyisin ya. Sadece korkuyorsun ama ne olursa olsun bak hep bir planın var. B planın var, C planın var, D planın var, var da var. Var oğlu var sevgili Terazi burcu. İyisin yani, olayları iyi götürüyorsun. Şöyle açalım arkadaşlar. Pardon. Meditasyon yap. Zaten bunu en başta söylemiştim denge kartıyla da. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Zaten hani denge kartı, büyücü onu da anlatır. İlk başta gelen mesaj da buydu. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar, ya atladığım bir şey var mı diye baktım da tamam. Işığı yarat dedi. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Şimdi burada sağlıkla ilgili şunu söyleyeceğim. Göz sağlığına dikkat edin arkadaşlar. Göz sağlığına dikkat et. Kuruntu, vesvese, kaygı, özellikle ayın ilk yarısı. Tabii hani bunu yardımcı olmak için söylüyorum ama önemli değil. Burada ayın ilk yarısı özellikle bunlara dikkat et. Bileklerle ilgili rahatsızlıklar, ayaklar sevgili Terazi burcu, bilekler, ayaklar, baş bölgesi, baş bölgesinde göz olabilir, baş ağrısı aynı şekilde ya da işte o kuruntu, kaygı, bunlara dikkat et. Peki melek kartımız bu şekilde. Bir de bak destenin altında ne gelmiş? Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Kariyer hayatınla ilgili. Seni mutlu eden ne varsa onun peşinden koş, bereketi gelecek dedi. Şöyle bir alalım arkadaşlar. Bakalım başka ne gelecek diyelim.
Vampir. Olumlu nitelik, birinin veya bir şeyin yaşam gücünüzü tükettiğinin farkına varmanızı sağlar. İşte bu. Kim seni eritiyor, kim senin yaşam gücünü tüketiyor, bunları fark edeceksin. Peki bunun olumsuz tarafı nedir dediğimde bu güç sende olacak. Psişik bağlamda hayatta kalmak adına başkalarını tüketmek, kronik yakınma ve karşılıklı bağımlılık. Bir kısmınızda bu enerjiyi çalıştırabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bir de buradan mesaj alalım. Sevgili Terazi burcu, buraya kadar geldiysen abone olmayı unutma lütfen. Bu güzel enerjilere dahil ol. Aynı zamanda videonun alt kısmına ve yorum kısmına çok güzel bir Mart ayı için olumlama yazacağım. Onu da yorum kısmına yazmayı unutma ya da yeşil veya mavi kalp koymayı unutma. Yeşil kalp, kalp çakramızı temsil etsin. Mavi kalp de boğaz çakramızı temsil etsin arkadaşlar. Şimdi burada melek yardımı. Gelişmende ve yaşam amacına ulaşmanda sana yardımcı olmaya hazır yanı başında meleklerin var. Şimdi şunu şöyle özetleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu genel açılım ya. Şimdi bak burada dedik ki hani her şeyi yıkabilirsin, her şey açığa çıkacak falan. Bazılarınız böyle eski püskü eşyalarını atarsınız mesela. Eşyalarını atarsın. İşte ne bileyim eşyalarını, kıyafetlerini, gardırobunu yenilersin. Büyük bir kısmınız da hayatına sana toksit, hani kişi olarak vardır birileri, zarar veriyorlardır. Onlara haddini bildirirsin, yoluna devam edersin. Gidersin. Bir gitmek, bir ilerleme durumları söz konusu. Burada zaten yardımcıların olduğunu ve desteklendiğini söyledi. Ve bağlantı. Birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Ona güven, onun arkadaşlığı pek çok nimet getirecek dedi. Bu da sana gelen çok güzel mesajlardan bir tanesiydi. Her şey gönlüne göre olsun. Kendine çok iyi bak. Sağlık, huzur, bolluk, bereket hayatına tezahür etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kal.